Fortes Bilgilendiriyor'dan herkese merhabalar. Ben Muhammed Beheşti Şahin. Sizinle çok önemli bir konuyu paylaşmak için buradayım. Güvenliğiniz açısından önem arz eden bir mesele. Doğalgaz tesisatını neden yetkili bir firmaya yaptırmalısınız? Türkiye'de doğalgazın kullanımı ve uygulaması E P D K tarafından denetlenmektedir. E P D K'ya bağlı olan gaz dağıtım firmalarının ise bu konu kapsamında uyguladığı şartnameleri bulunur. Bu konuya başka bir videoda daha detaylı olarak değineceğiz. Ancak doğalgaz tesisatınızı yaptırırken bu şartnamenin azami ölçüde önemli olduğunu unutmamalısınız. Sizin ve ailenizin güvenliği açısından doğalgaz tesisatınıza yetkisiz kişilerin müdahale etmesi son derece tehlikelidir. Gaz dağıtım firmalarının güvenlik gerekçesiyle uyguladığı bu şartnameleri yerine getirmeyi taahhüt eden ve bu konuda yetkinliğini kanıtlayan firmalara yetki belgesi verilir. Yetki belgeli firmalar bakanlığa bağlı birimler tarafından denetlenmekte ve tüm işlemlerini yasal sürece uygun yapmaktadırlar. Yetki belgesi olan firmaları tercih etmeniz doğalgaz tesisatınızın doğru mühendislik hesaplarıyla yapılmasını sağlar. Doğru mühendislik hesaplamaları güvenliğinizin yanı sıra ısı konforunuz için büyük önem taşır. Yetkili firmalar yetki belgesine sahip ustalarla çalışmaktadır. Girdiği sınavlar ile yetkinliğini kanıtlayan ustalar doğalgaz tesisatı yaptırırken dikkat etmeniz gereken bir diğer konudur. Tabii ki yetkili firmaların avantajları yalnızca bunlarla sınırlı değil. Yetkili firma ile yapacağınız anlaşmalar gaz dağıtım firmaları tarafından güvence altına alınır. Firma tarafında yaşayacağınız herhangi bir olumsuz durum karşısında sigortanız karşılanır. Bunun yanı sıra yetkili firmalarca projelendirilerek gerçekleştiren imalatlarınızda yaşanacak sorunlar yine firmanız tarafından hazırlanan poliçe kapsamında karşılanabilmektedir. Fortes Mühendislik kurulduğu günden bu yana tüm yetki süreçlerini aksatmadan sürdürerek müşteri memnuniyetini kazanmış, müşteri memnuniyetleri sayesinde de büyük bir şirket haline gelmiştir. Unutmayın, doğalgaz doğru imal edildiğinde çok güvenli ve verimli bir yakıttır.